Can Veren Pervaneler, Hayati İnanç, Babıali Kültür Yayıncılığı. Divan edebiyatı, geçmiş kültürümüzün eşsiz ve engin hazinelerinden biridir. Divan edebiyatını anlarsak kültürümüzü, neler kaybettiğimizi ve neleri kazanabileceğimizi çok daha iyi anlarız. İşte bu eser bu konuda tam bir rehber. Can Veren Pervaneler, unutulmaya yüz tutmuş muhteşem mirasımız, divan edebiyatını küllerinden yeniden doğurmaya namzet ve okuyan herkese can verecek bir eser. Bir sebeple o kadar iltifat ettiği şair Baki'ye öfkelenen Kanuni merhum, bir sebeple o kadar iltifat ettiği şair Baki'ye öfkelenen Kanuni merhum, şiir kudretini konuşturarak onu memleketine sürgün yönünde ferman ıstar eder. Tabi biri şairlerin sultanı, biri de Osmanlı sultanı fakat ikisi de gönüllerin sultanı olunca ortaya aşağıdaki şaheserler çıkmış. Baki bed, azmi bülent, Bursa'ya red, nefyi ebed. Baki kötü adam. Yüksek kararım odur ki memleketi olan Bursa'ya gönderilsin. Bir daha da gözüm görmesin.